Gıda israfı her geçen gün artıyor. Tonlarca ürün farkında bile olmadan çöpe gidiyor. Türkiye'de sadece beş yılda tam yüz elli milyar dolarlık gıda israf edildi.
Meyveler, sebzeler, unlu mamuller tonlarcası çöpe gidiyor. İsrafın Türkiye'ye faturası yıllık otuz milyar dolar.
Gıda israfına çok dikkat etmemiz lazım. Bu milli servet.
İki ekmek alana beş tane alıyor.
Her şeyi fazla alıyoruz. Hiçbir on tane yumurta alan yok. Koliyle alıyoruz.
Türkiye İsrafı Önleme Vakfı beş yıllık israf raporu yayınladı. Sonuçlar dudak uçuklattı. beş yılda yüz elli milyar dolarlık gıda ziyan oldu. İsraf rekoru kırıldı.
Çöplerde her zaman görebiliyoruz bunları yani.
Fazla alıyoruz çünkü yetmez gözüyle bakıyoruz.
Fazla alıyorlar. Tabii yenmeyince de atılıyor.
Ya yetmezse kaygısıyla poşetler doldukça doluyor. Hem cepteki para tükeniyor hem alınan fazla ürünler israf oluyor.
Herkes aman fazla alayım kalsın. Ondan sonra üç gün sonra o dolaptan çöpe gidiyor direkt.
Efendim.
Biraz zeytin alacağım efendim.
Tabii efendim. Yeterli mi efendim?
Yetmez belki, biraz daha alalım. Biraz daha koy abi ya. Belki yetmez. İşte en büyük hatayı burada yapıyoruz. Belki yetmez diye diye poşetleri dolduruyoruz. Daha sonra o aldığımız fazla gıdalar ne yazık ki çöpe gidiyor.
İşte yenir, kalsın, evde kalsın vesaire vesaire diyorlar ama yenmiyor. Bu şekilde de çöpe gidiyor.
Meyve ve sebzeler tezgahları süslüyor. Fazlası buzdolaplarında çürüyor.
Fazla fazla alıp buzdolabını doldurduğumuz ürünlerin başında da meyveler, sebzeler geliyor. İşte o meyve sebzelerin fazlaları bir miktar sonra çürüyüp çöpe gidiyor ve yıllık israf edilen meyve sebze miktarı tam on milyon ton.
Yani alıp da dolaba tıkmanın bir anlamı yok. Çürüyor, çöpe atıyorsun.
Ben yapıyorum. Dolaba koyuyorum. Bugün yapacağım, yarın. Beyim hep yani kızıyor. Alma diyor, yapmayacaksın. İki kişiyiz. Patates de koyacağım.
Çürümeyecek onlar.
İnşallah.
İsraf denilince akla ilk gelen gıda ekmek. Fırınlar bir günde milyonlarca ekmek üretiyor. Gereğinden fazla alınan ekmeklerin çoğu çöpe atılıyor.
En büyük israf ekmek israfı.
En çok ekmek, evet.
Sofraların olmazsa olmazı ekmek. İsrafın başını da ekmek çekiyor. Sadece bir günde tam on iki milyon ekmek çöpe gidiyor.
Kürekten istiyor ekmeği, hep sıcak olsun. E sıcak da olunca fazla hali, ertesi günde atıyor çöpe.
İsrafı önlemek için bireysel denetim şart. Çözüm ihtiyaç kadar alışveriş yapmaktan geçiyor.
Yeteri kadar alacaksın. Aldığını da kullanacaksın.
Kalan ürünlerimi hep böyle mesela hayvanlara veriyorum. O yüzden herkes de bunu yapsın.